Arkanda Reyna. Arkanda. Bela geliyor. Bela geliyor.
Heyecanlandırmayın çocuğu.
Spike sende.
Operatörü değiştirdim.
Sıkmasaydın keşke.
Keşke sıkmasaydın.
Neyse alırsın sen. Helal lan.
Ay.
Helal sana.
Nefes almayı unutmuşum.
Buranın klibini alsanız da Furkan bunu kullanır. <laughs>
<laughs>
Uy, bir şey diyeyim mi? Eline sağlık.
Eyvallah, ne demek.
Çok güzeldi.
Ben dedim ama bela geliyor diye.